Yaylaya kurulmuş büyük bir oba, obanın içinde yanıyor soba. Yüküm omuzumda püsküllü torba, çimen çiçek açmış gülü yaylanın. Eğri çekilmiş yatıyor davar, davarı bekleyen karabaş da var. Bir gelin herkeği koymuş süt sağar, kekliğin sesinde dili yaylanın. Kazanlar kurulmuş peynir çalarlar, yayıklardan tereyağı alırlar. Kimi yün eğirir, cecim dokurlar. Bir başka havası suyu yaylanın. Kaval sesi saz sesine karışır. Şenlik olur, oğul kızlar oynaşır. Koyun kuzu kuşluklarda meleşir. Doyamazsın hali güzel yaylanın. Dadaloğlu Köroğlu'na yurt olmuş. Karacaoğlan ile nam salmış. Alageyik murada kendini bulmuş. Dili tatlandırır balı yaylanın. Dili tatlandırır balı yaylanın. Balı yaylanın.